Teknoloji kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle F T X borsasından bir lira ödülleri geldi. Toplamda beş dolar bir ödül. Bunu nasıl çekebiliriz bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce atlamadan izlemenizi öneriyorum. Çünkü çeşitli detayları kaçırıyorsunuz ve bana sorduğunuz soruların cevabı aslında videonun içerisinde yer alıyor. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle F T X borsasından bir Türk borsasına bunu aktarmamız gerekiyor. Çünkü F T X Pro'dan yani Global'den banka hesabımıza çekemeyiz. Çekebiliriz ama çok uğraştırıcı bir işlemi var ve bunu hiç denemedim. Hiç riske atmadan direkt size daha kolay yöntemini gösteriyorum. Şimdi buradan F T X Global borsasına girdik ve cüzdan kısmına geldik. Cüzdan kısmında beş dolarımız gözüküyor. bir liranın ödülleri cuma günleri yatırılıyor. Eğer sizin yatmadıysa önümüzdeki cumaya kalmış olabilir. Sırayla yatırılıyor arkadaşlar. Ne zaman yaptıysanız. Ve etkinlik halen devam ediyor mu diye soracak olursanız da bi lira öğren kazan kısmına gelip etkinliğin durumunu kontrol edebilirsiniz. Ben bugün bir iki saat önce baktığımda etkindi. Hatta hemen beraber bakalım. Evet, baktığımız gibi burada etkinlik durumunun halen aktif olduğu yazıyor. Burada bir milyon T L'lik bir ödül havuzu mevcut. beş dolarlık payımızı alıp çıkalım burada. Eğer bu etkinliğe katılmadıysanız nasıl katılabileceğinizi, hangi işlemleri yapacağınızı anlattığım bir videom mevcut. Bundan üç dört video önce atmıştım. bir lira yatırımsız işte yüz T L kazanç çekilebilir tarzında bir videoydu. Girip onu izleyip bunları tamamlayabilirsiniz. Şimdi buradan arkadaşlar işlemimize devam edelim. beş dolar burada var. Türk borsasına aktaracağımızı söylemiştim sizlere. Peki hangi borsalarda U S D var? Yani U S D coin var. Buradan baktığımız zaman bir B T C Türk'te var arkadaşlar. Bunu aktarabiliyoruz. iki. Baktığım zaman Bitexen'de var. Fakat burada minimum bir şart var. Minimum on dolarlık U S D aktarmamızı istiyor bizden. Bizim de burada beş dolar olduğu için e, bunları aktaramıyoruz. Başka hangi borsalarda var? Binance T R'ye baktığımda U S D coin yok. E, buraya da aktaramayız. Ne yapacağız? Bu yüzden F T X T R'ye indireceğiz. F T X T R borsası da yine F T X Global'in Türk kullanıcıları için geliştirdiği bir uygulama, bir borsa. Buradan banka hesabınıza para çekimi yapabiliyorsunuz. Buraya aktaracağız paramızı. Eğer buraya kayıtlıysanız sizin işiniz daha kolay. Kayıtlı olmayan kullanıcılara referans linkimi bırakıyorum. Buradan indirip kayıt olduğunuzda komisyon indirimi kazanacaksınız. Nedir bu komisyon indirimi? Borsalarda al sat yaparken belirli bir komisyon alınır. Yani bir kripto parayı sattığınızda sizden atıyorum bin T L'lik bir şey sattınız. Şu an rakamları farazi söylüyorum. Kesin değil bu rakamlar. beş T L komisyon alınır ki borsalarda bunlardan para kazanır arkadaşlar. Her borsada bu değişiklik gösterebilir. Bu beş T L'yi referans linkiyle kayıt olduğunuzda üç T L'ye düşürürsünüz. Bunun gibi dileyen arkadaşlara yorumlar ve açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdi F T X T R'ye girdik. Sağ altta hesap var bakın. Buraya cüzdana gelelim önce.
Cüzdanın yanında hesap var. Bu hesap kısmına giriyorsunuz. K Y C doğrulamasını, kimlik doğrulamasını yapmanız gerekiyor. Çünkü bunları yapmadan para çekimi işlemleri olmuyor. Çoğu borsa kabul etmiyor. Ve ilk defa şifrenizi değiştirdiğinizde de yirmi dört saat boyunca çekim yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten şu an hafta sonu belirli bankalar haricinde diğer bankaları kullanıyorsanız da bu paranın hesabınıza geçmesi pazartesi, yani hafta içi iş gününü bulabilir. Şimdi buradan cüzdan kısmına geldik. Bu adımları hallettiğinizi varsayıyorum. Çünkü bir borsaya kayıt olup K Y C işlemlerini yapmak artık basit şeyler. Bunları öğrenin arkadaşlar. Bu kadar detaya inersem video yirmi dakika olur. Şimdi buradan cüzdan kısmına geldik. Cüzdan kısmından bakın ara var burada. Ara kısmına U S D yazıyoruz. Zaten en üstte çıkıyor da eğer sizde çıkmazsa diye burayı gösteriyorum. Ara kısmına U S D yazdık. Yazmasak da bakın çarpıya basayım şuradan. Bakın U S D var, kripto bakiyeleri. Bende kalmış bu. Buraya tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yatırma var, çekme var. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Buraya U S D yatıracağım. Bu yüzden yatırma kısmına tıklıyorum. Para birimini seçin diyor. Burası önemli. U S D coin. Bakın burayı seçeceğiz. İkinci kısımdaki şeyi seçtik. Daha sonrasında burada bakın bir cüzdan adresi oluştu ve E R C yirmi ağı seçili. Buraya hiçbir şey dokunmadan direkt kopyalayın arkadaşlar. Kopyaladık. Solana ağına vesaire geçmeyin. Sadece E R C yirmi kopyala diyoruz. Kopyalıyoruz. Şimdi F T X Pro hesabımıza geri dönüyoruz arkadaşlar ve burada cüzdan bakiyemizi gösteriyor. Biz ne yapacağız? Buradan beş dolarımızı çekeceğiz. Bu yüzden cüzdan kısmına geliyoruz sağ alttan. Çekme kısmına tıklıyoruz ve buraya ara kısmına U S D yazıyoruz. U S D'ye geldik. Buna tıkladık. Buradan bakın çekme T U S D, çekme U S D C. Bunları ben artık okunuşuyla söylüyorum sizlere. Çünkü bazı arkadaşlarımız anlamıyormuş. Buraya çekme U S D C'ye ortadakine tıklıyorum. Başka bir şeye tıklamayın. U S D coin olacak bu. Miktar benim beş nokta sıfır sıfır yirmi dört gibi gösteriyor. Buraya siz beş yazarsınız artık ne kadar varsa. Ben hepsini çekmek istediğim için buraya bunu yazıyorum. Bakın sekiz yüz dokuz. Tamam, buraya kopyaladığım adresi otomatik bir şekilde yapıştırıyorum. Ondan sonrasında aşağı iniyorum. Çekme yöntemi herhangi biri değil. E R C yirmi, Ethereum E R C yirmi ağı seçili oluyor. Buraya dikkat edin, yoksa gitmez paranız, yanar, bilginiz olsun. Çekme şifresini ben oluşturmuştum. Bu çekme şifresini ben gireceğim. Ardından buraya kodumu yollayacağım. İki faktörlü doğrulama kodu telefonuma gelecek ve çekme diyeceğim. Siz de bu adımları yapacaksınız. Çekme şifresini oluşturmadıysanız bu sizde çıkmaz. Direkt telefonunuza send code deyip yollayın kodu, buraya basın. Ardından bu kodu yazıp çekme deyin arkadaşlar. Hemen şimdi yapalım.
Evet, şimdi ben kodu da yapıştırdım ve çekme diyorum arkadaşlar. Yüz tanımayı yapıyor ve çekme başarılı. Bu kadar basit arkadaşlar. Ve buraya geldiğimizde F T X T R hesabımıza bu beş dolar gelecek şimdi. Hatta bakalım gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi çok çok basitti. Şimdi hemen alsat kısmına geliyorum. Alsat kısmında yukarıdan sol üstten tıklıyorum. üç çizgi var bakın. Bu sizde çıkmayacağı için gösteriyorum. Bunları ama artık öğrenmeniz gerekiyor. Ben bir eğitim serisi yayınlayacağım. Bu borsalar nasıl kullanılır, nasıl alsat yapılır, bunların hepsini öğreneceksiniz ve her defasında bana sormayacaksınız. Alsat kısmına geldik. Yukarıdan sol üstten üç çizgiye tıkladık. Tümü olarak açıldı. Buraya U S D yazacağız. Bakın zaten bir sürü çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Biz ne yapacağız? T R'ye bakın. Zaten çıktı T R'ye, U S D T R'ye bakın. Gözüküyor burada. Bunu seçeceğiz. Ben de şu an seçili. Ben, benim elimde şu an beş dolar olduğu için sat kısmına geleceğim. Biz buradan dolarımızı satacağız. Türk lirasına çevireceğiz. Limit emir olarak seçili. Bunu market emri olarak seçiyorum ki anında satsın. Beni hiç uğraştırmasın. Limit emir dersem burada on sekiz beş yüz kırk yazıyor mesela. Satılmasını beklerim. Satılır ama birkaç dakikanızı alır. Market emrini sat, açtığınızda anında buradaki fiyattan satar. Marketi tıklıyorum ve bu aşağıdaki çizgiden bakın oynatılıyor. yüzde yüzünü seçiyorum ve doksan iki yetmiş dört sürekli oynuyor. yetmiş yedi görmüş olduğunuz gibi buradan sat diyorum. Ve bu emri açmak istediğinizde emin misiniz diyor. Onay gereksin vesaire diyor. Onay diyorum arkadaşlar ve emir sonucu cüzdan kısmına geliyoruz. Bu emir buradan açılmış oluyor. Bakın doksan iki T L şu an Türk lirası olarak gözüküyor. Bu doksan iki T L'yi nasıl çekeceğiz? Hemen Türk lirasına tıklıyorum. Bakın cüzdan kısmındayım. Tekrar Türk lirasına tıklıyorum. Buradan çekme kısmına tıklıyorum. Ve I B A N'ımızı buraya yapıştırmamız gerekiyor. Fast ile görmüş olduğunuz gibi beş bin T L'ye kadar çekebiliyorsunuz. Yalnız burası çok önemli. Bakın atlamadan izleyin. Şimdi burada I B A N'ı seçtik. Aşağıda oka doğru ok var. Bakın burada bu ok var. Bunu buraya tıkladım. Benim I B A N'ım burada çıkıyor. Çünkü ben daha öncesinde buraya kopyalayıp yapıştırmıştım. Bunu seçtim. Miktar diyor. Ne kadar diyor? doksan iki altmış üç. Hepsini çekeceğim. Yanlış yazdım. Bakın işlem ücreti sıfır. Hiç böyle işlem ücreti ödemeden çekeceğiz. Yalnız şurası önemli. Sadece adınıza kayıtlı banka hesaplarına para çekebilirsiniz. Yani bir başkasının banka hesabına bu kendi hesabınızdan para çekerseniz yanar gider. Ve Akbank, Fiba Banka, Vakıfbank, Ziraat Bankası'na, bu dört bankaya yedi yirmi dört para çekebilirsiniz.
Bunun dışında bir bankaya çekim yapacaksanız bugün hafta sonu olduğu için para hesabınıza gelmeyebilir. Yani pazartesi gününe sarkabilir bu. Pazartesi günü hesabınıza geçer. Çoğu kişi zaten Ziraat kullanıyordur, Ziraat Bankası. Bu yüzden Ziraat Bankanız varsa buradan direkt ona çekin. Ben de Ziraat Bankama çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Banka çalışma saatleri içerisinde dilediğiniz gibi parayı çekebilirsiniz diyor. Hafta içi de dokuz ile on altı kırk beş, bu dört bankanın dışında hesabı olanlarda on altı kırk beş, dokuz ile on altı kırk beş arasında bu para hesabınıza geçer pazartesi günü. Bilginiz olsun. Çekme diyorum. Bu şekilde çekme işlemini tamamlıyorum. Paparaya vesaire çekemezsiniz. Artık bu tür soruları sormayın arkadaşlar. Bir borsa hesabından sadece bir banka hesabına çekebilirsiniz. Paparaya vesaire bunlara çekilmez. Şimdi videomuz buraya kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Detaylı bir şekilde sizlere anlattım. Desteğiniz için bir beğeni ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Kanala da abone olun. Yeni airdroplarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.